Bu videoda inceleyeceğimiz konu Adem ile Havva'nın ilk insan olup olmadığı. Bir kısım modernist denilen İslamcılar Adem ile Havva'nın ilk insan olmadığını ve çok Adem ile Havva bir anda yaratıldığını, İslam'da ensest ilişkinin, yani bacı kardeş evlenerek çoğalmadığını söylemeye çalışıyorlar. Şimdi İslam ülkesinin hangisine giderseniz gidin, bir insana, sokaktaki bir insana sorun, deyin ki ilk insan kimdir? Hemen ilk vereceği yanıt Adem'le Havva'dır. Hristiyan ülkelerine de gittiğiniz zaman alacağınız yanıt yine Adem ile Havva'dır ilk insan olarak. Bütün Hristiyan aleminde, Yahudi aleminde ve İslam aleminde ilk insan Adem ile Havva olarak bilinir. Bilinir değil, kitaplarında yazar. Kur'an'da da yazar, İncil'de de yazar, Tevrat'ta da yazar. Ve bunu da bütün dünya bu şekilde öğrendi. Peki ne oldu da bunlar hop diye birdenbire sıçradılar? Efendim Adem ile Havva ilk insan değildir, o halifedir dediler. Bakara Suresi otuzuncu ayete atıfta bulunarak dediler ki bak ne diyor burada, ne diyor? Efendim halife yapıyor, yaratıyorum diyor Allah. İnsan demiyor, halife. Ve yine Nisa suresinin birinci ayetine delil gösteriyor. Diğer İslamcı kesim, onlar da Nisa suresinin birinci ayetini delil gösteriyorlar. Adem'in ilk insan olduğuna dair. İki tarafta aynı ayeti delil gösteriyor. Nasıl oluyor bu iş? Bunun bir tek nedeni var şimdi. Bunların sıçrama yapmasının, Adem ile Havva'yı inkar etmesinin, Adem ile Havva'nın çocuklarından dünya insanlarının çoğaldığını inkar etmelerinin sebebi nedir biliyor musunuz? Onlara biz teşekkür ediyoruz insan olarak. Bilim insanları. Bilimle uğraşan insanlar var ya, onlara müteşekkir borçluyuz biz. Çalışıyorlar insanlar. Gecesini gündüzüne katıyorlar, göz nuru döküyorlar, alın teri döküyorlar, çalışıyorlar, yolumuzu aydınlatıyorlar. Önümüzü açıyorlar. Bunlardan geçenlerde bir tane e, İspanya'da mağarada yirmi bin yıllık resimler, yirmi bin yıl önce çizilmiş insan resimleri, hayvan resimlerine rastlandı. Yine kendi ülkemizde yıl bin dokuz yüz doksan beşte başlayan o Göbekli Tepe kazısı sonuçlanıyor, sonuçlandı. Orada tapınaklar bulundu. Ne zamana ait? Yazılı tarihten yedi bin beş yüz yıl daha ileriye ait. Yani bu şu demektir, on beş bin, yirmi bin yıllık bir zamana ait. Peki kutsal kitaplar ne diyor? Adem ile Havva'dan türediğini söylüyor ve bu sürecin Adem ile Havva'nın yaratılışından Kıyametin kopuşuna kadar olan tarihin yedi bin yıllık bir süreç olduğunu söylüyor. Bunu Kuran tefsircileri de anlatırlar. Hadisler de var yedi bin yıllık. Fakat işte bu bilim insanlarının çalışmaları ne yapıyor? Adem ile Havva'yı çöpe atıyor. Yani Adem ile Havva'dan türedi insanlar diye bu dini hikayeyi çöpe atıyor. Gerçeğe götürüyorlar bizi. Şimdi buradan bu ensest ilişkiyi, bacı kardeş ilişkisiyle insanların çoğalmasını ve Adem ile Havva'nın bilimin gelişmesiyle geçersiz kılınması İslamcıları hoplatıyor. Aa efendim Adem ile Havva halifeydi de işte ilk insan değildi falan falan. Nisa Suresi orada isim vermiyor. Ne diyor? Ya Nisa Suresi birinci, birinci ayetinde açık ve net söylüyor. Biz insanı tek bir nefisten diyor yarattık. Yani Adem'i yarattık. Adem'den eşini yarattık. Ondan da çocuklarından çoğalttık. Öyle yazıyor. Bunu alıyor, saptırıyor. Ademler yarattık, işte Havvalar yarattık diye nasıl olsa insanlar Kuran okumuyor, nasıl olsa araştırmıyor, ne derlerse alıp atıyorlar ceplerine. Ne derlerse kabulleri. Onun için istediği eline Kuran alıyor, istediği gibi konuşuyor. Çünkü adamlar, insanlar Kuran okuyup Müslüman olmamışlar ki. İslamiyet'i öğrenip Müslüman olmamışlar ki. Ya İncil'de, Tevrat'ta açık ve net yazıyor Adem ile Havva. Adam diyor ki onlar değiştirildi diyor. Kardeşim delilin ne ya? Bir delil göster diyen çıkmıyor. Ne delilin ne senin ya? Kur'an'da bak, Kur'an'ın Maide suresinin kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ayetlerinde onların değiştirilmediğini, durduğunu, Tanrı kelamı olduğunu yazıyor ya. Kur'an'da yazıyor, adam Kur'an'ı eline alıyor. Nasıl olsa insanlar okumuyor, bilmiyor ya. E, efendim diyor İncil'ine, Tevrat, onun hikayesi diyor, değişti o diyor. Bu kadar arsız ve yüzsüz insanlar bunları çarpıtıyorlar. İnsanları aldatıyorlar fakat insanlar açıp kontrol etmiyorlar. Arkadaşlar açın okuyun. Ayetleri okuyun. Bir de bu şarlatanların ne dediğini beyninizde süzgeçten geçirin ya. Ne diyor onlar? Şimdi de bugün kalkıyorlar işte Adem ile Havva'yı inkar ediyorlar. Ayetler orta yerde dura dura inkar ediyor. Çünkü sen okumuyorsun ki ayeti, o adamın dediğini sorgulayasın ya. Bu yobazlara şunu söylüyorum. Ya Mayda Suresi otuz biri ne yapacaksın? Ha? Mayda Suresi otuz bir, Mayda Suresi yirmi yedide ne diyor? Ey diyor peygamber, onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını da anlat, hikayesini anlat diyor.
Ne diyor orada otuz birinci ayete gelince? Kabil, Habil öldürdüğü zaman kardeşinin cenazesini, ölüsünü ne yapacağını bilmiyor. Ve Allah ona ne yapıyor? Bir karga gönderiyor. Karga yeri eşeliyor ve ona gösteriyor ki bunun, yani insan ölüsünün toprağa gömüleceğini gösteriyor. Bu ne demektir? Sen şimdi Kuran'ı, Mehmet okuyan Kuran'ı eline alıyor, sallıyor. Böyle. Nisa suresi bir, biri okuyun orada işte Adem, Adem demez, isim yok bilmem ne falan sallıyorsun. Ya otuz biri nereye koyacaksın kardeşim? He? İlk insanın ölüsünü gösteriyor orada. İnsan ilk defa insan ölüsü. Bilmiyor ne yapacağını. Demek ki Adem ilk insan. Adem ilk insan olmasa onun çocuğu insanların öldükten sonra gömüldüğünü bilir. Allah karga gösteriyor, yere eşelettiriyor ki onu göm diye. Bu ne demektir? Bu da ilk insan ölümü demektir. Ve akabinde de Adem'in ilk insan olduğu dine göre. Dinlere göre Adem ilk insandır. Mayda Suresi otuz bir arkadaşlar. otuz birinci ayeti yirmi yediden başlar. Okuyun bu sahtekarların. Ya Kuran'ı okuyun. Bunlar zaten konuştukları zaman şimdi yarı Arapça okuyor, ondan sonra Türkçesine devam ediyor ya. Nasıl saptırdıklarını görürsünüz. Bilinçli olarak yapıyorlar bunu ve su gibi açık. Yani azıcık Kuran bilseniz bunların yalan söylediklerini görebilirsiniz. Adam işte bunu diyor. İnsanlar yani Kur'an'daki inancı yok sayıyor. Ayetleri yok sayıyor. Çünkü nasıl olsa insanlar okumuyor. Bilmiyor. Bizim gibi insanlar, bilen insanlar biliyor ama anlatmakta zorluk çekiyoruz. Zorluk çekiyoruz. Mayda Suresi otuz birinci ayet. Orada karga insanın nasıl ölüsünün ne yapılacağını gösteriyor. E o zaman ne demektir bu? İlk, bir ilk defa insan ölmüş. İlk defa. Ve onun ne, ne olacağını bilmiyor. Onun için karga gönderiyor ki toprağa gömün diye ve toprağa gömüyor. Ve şimdi bunlar eline alıyorlar borazan gibi İncil ve Tevrat değiştirildiğince, ya İncil ve Tevrat değiştirildi de Kuran'da niye yazmıyor arkadaş? Tevrat ve İncil değiştirildi, onun için ben Kuran'ı gönderdim. Var mı böyle bir ayet ya? Mayda suresinde Allah diyor ki ben gönderdim. İncil'de, Tevrat'ta ben gönderdim. Herkes kırk sekizinci ayette şunu der. Sana da Kuran'ı gönderdik. Herkese bir yol gösterdik, bir şeriat gösterdik. Herkes kendi yolunda o şeriatını yaşasın diyor. Yani İncil ve Tevrat'ın değiştiğini yazmıyor. Onunla hükmetsinler diyor. Demek ki geçerli. Yani dinsel açıdan, Kuran açısından, Kuran açısından geçerli demek ki. Sen nereden çıkarıyorsun onun değiştirildiğini ya? Hem değiştirildi diyorsun, arkadan dönüyorsun İncil'de, Tevrat'ta Muhammed'in ismini arıyorsun.
Aha diyorsun bak İncil'de ne yaptı? E, İncil'de diyor Ahmet isimli bir peygamber geleceğini haber veriyor diyor. Ya hem değiştirilmiş diyorsun, hem e, orijinal değildir diyorsun, hem sahte diyorsun. İncil'e sahte diyorsun. Arkadan da dolanıyorsun, İncil'in içerisinde peygamberini arıyorsun ya. Bu kadar sahtekarlık olmaz arkadaş ya. Bu kadar sahtekarlık olmaz. Şimdi de Adem ile Havva'yı inkar ettiler. Adamlar çıkıyor istediği gibi konuşuyor ya. Nasıl olsa bilen yok, nasıl olsa okuyan yok. Halk sürüleşmiş. Ne derlerse alıyorlar, kabul ediyorlar. E o zaman ben istediğim, Kur'an'ı elime alayım, istediğim şeyi konuşayım. Halbuki onun içerisinde öyle bir şey yok. Şimdi Kur'an'daki o altı bin yıllık süreç bilim çalışmalarıyla çürüdüğü için bunlar hopluyorlar, çekirge gibi hopluyorlar. Ne olacak? Bilimler, bilimler tanrıları öldürüyor. Tanrılar ölünce de bu, bu var ya, bu tanrıdan, dinden para kazananları da bocalatıyor, perişan ediyor. Allah bullak ediyor. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Şimdi Adem ile Havva kutsal kitaplarda geçer. Onlar ilk insan olduğu sabit. İslam dininin de ana kütlesi, ehli sünnet dediğimiz ana kütle Adem ile Havva'yı kabul eder. Yahudilik kabul eder, Hristiyanlık kabul eder. Bazen arada böyle önünde akademik ünvanı olan o profesörler var, doktor, prof, doktor, prof, doktor, prof, doktor. O hırtlar, hırt. Hırtlar çıkıyor arada bir ortaya. Hırt arkadaşlar affedersiniz osuruk demektir. Osurduğun an aniden kokar, rahatsız eder ama sonra geçer. Bir müddet sonra geçer yani normala döner. Bunlar hırt. Niye hırt diyorum? Çünkü bunlar koku yapıyor. Şimdi çıkıyorlar insanları beyinlerini allak bullak etmek için işte Adem ile Havva'dan efendim yok diyor. Adem, Adem ile Havva ilk insan değildir İslam'a göre. E ne kardeşim? İşte Bakara Suresi otuzuncu ayetinde diyor ki ben bir halife yaratacağım diyor. İlk insan demiyor orada, onu kastetmiyor. Halife yaratacağım diyor. Melekler de ona karşı çıkıyor. E diyorlar ki melekler sen yeryüzünde kan dökecek birilerini mi yaratacağım diyorlar. Melekler nereden biliyor bunu? Gaybı ancak Allah bilirse melekler nereden biliyor bunu? Demek ki daha önce diyor insanlar yaşamış, kan dökmüşler falan filan diyor. Ne, ne, neye dayanıyor bunu? Bakara Suresi otuzuncu ayette halife dedi diye. Bakın arkadaşlar, halife dedi diye. Şimdi önce diğer ayetleri vermeden önce bunlar öyle diyorlar ya otuzuncu ayeti halife diyor diye. Bak o otuzuncu ayeti anlatan başka bir surede Hicr suresinin yirmi sekizinci ayetini buradan okuyacağım şimdi. Ondan sonra konuşalım. Hani Rabbin meleklere demişti ki Hani Rabbin meleklere demişti ki ben kupkuru bir çamurdan şekillenmiş kara balçıktan bir insan yaratacağım. Buyur hırt. Meleklerle konuşuyor ya Bakara Suresi otuzda. Halife yaratacağım. Halife dediği kast insandır işte. Bir insan yaratacağım diyor. Bir insan. Çamurdan. Çamurdan yaratılan kim? Adem. Adem kim? İlk insan. Bunu dedik Nisa Suresi birinci ayeti açık ve net söylüyor dedik. Nisa Suresi birinci ayetinde okuyayım arkadaşlar. Ne diyor? Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan eşini yaratıp ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üreten Rabbinizden korkun. Ya şimdi şu ayeti benim tekrar açıklamama gerek var mı? Var mı öyle bir izahata? Gerek yok. Açık ve net. Bir tek nefisten yarattım, ondan eşini yarattım. Daha sonra onlardan da diyor birçok erkek ve kadın. Yani onları yarattım diyor. Açık ve net. Şimdi bu Nisa Suresi birinci ayetine uygun hadisi okuyorum. Hadislerde var dedim ya. Adam diyor ki ya diyor kaynak ver. Ya kardeşim kaynak veriyorum, söylüyorum. İlla okumam mı gerekiyor buradan? Yani okuyorum. Kadın bir kaburga kemiği gibidir. Kadın bir kaburga kemiğinden, bir eğri kaburga kemiğinden yaratıldı. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Kim diyor bunu? İslam peygamberi Hazreti Muhammed diyor kardeşim. Kaynak mı? Buhari, nikah. Kaynak mı? Müslüm, reda. Kaynak mı? Tirmizi, talak. Kaynak mı? Darimi, nikah. Kaynak mı? Ahmet bin Hanbel. Yeter mi? Evet. Hadiste Kur'an'a uygun. Ve ben aynı zamanda Mayda suresinin otuz birinci ayetinde Adem'in oğullarının o karga meselesini de söylemiştim. Yani demek istediğim şu ki bütün dinlerin kitaplarında Adem ile Havva'nın ilk insan olduğunu söyler. Bey kardeşim, Müslüman kardeşim, bilhassa biz Türk, Türkler, Türk bırakalım şimdi Arapları. Türkler olarak bir düşünelim şöyle ya. Arap'ın dinine girdik, bulunduğumuz noktadan geride kaldık. Şöyle dünyaya bir bak. Kafanı kendi köyünden, kendi kentinden, kendi ülkenden çıkart. Dünyaya şöyle bir bak. Hristiyanlar kalkınmışlar. İnsanlar refah içerisinde yaşıyor. Budisti, Budisti kalkınmış ya. Çinlisi, Japonu, Tayland'ı, Korelisi kalkınmış. Bak arabasına biniyorsun. Kore'nin arabasına, saatini kullanıyor. Budist bunlar.
Hristiyanlar kalkınmış, arabasını sürüyorsun. Uçağını sürüyorsun. Hastane, hastanelerinde cihazlarını kullanıyorsun. Dünyada, dünyada yüz doksanın üzerinde irili ufaklı devlet var. Bunlardan altmış, elli beş altmış tanesi çökmüş, geri kalmış. En yerde sürünen devletler. Bu yerde sürünen devletlerin kırk beş tanesi İslam ülkesi. Böyle dediğim zaman diyorsun ki nem İslam'da mı suç diyorsun? Evet, İslam'da suç. Sen kafanı oraya teslim ettiğin zaman, o Kur'an'a kendini kaptırdığın zaman, İslam dinine kendini teslim ettiğin zaman, ettiğin zaman birey değilsin artık. Hür değilsin. Ona bağlısın. Ona göre bu dünya oyun ve oyuncaktan ibaret. Senin için öbür dünya diyor hazırladık. Öbür dünyaya bak sen. Sana öyle diyor, beynin öyle teslim alınıyor. Sen birey olmadığın için sürüleşiyorsun. Sürüleştiğin için de seni alıyor bir hırt, istediği yere götürüyor. Bak bugün, bugün dünyanın en hırsız bir insanını başa getirdiniz ya. En namussuz, en hırsız birini. Bir yüzükle geldi, oğullarına gemiler aldı. on beş yirmi tane gemi, bilmiyorum sayısını. Villalar aldı kızlarına. Karısına hastaneler açtı bir yüzükle. Devletin hazinesini götürdü, İngiltere'ye teslim etti. Soydu, soğana çevirdi. İnsanları aç bırakma, aç bırakma, aç, aç kalma şeyine geldi, sınırına geldi ya. bir nokta bir olan dolar beş oldu. iki nokta bilmem kaç olan euro altı oldu. Paran pul oldu, hazinen boşaldı, soydu soğana çevirdi. Niye biliyor musun? Hala sorgulamıyorsun. O adam Rabbim dediği için elini bağrına koyuyor ya, Rabbime şükür, Rabbim affetsin. Cuma namazı kıldığı için bunun arkasından gidiyorsun kardeşim ya. Bu kadar sürüleşiyorsun işte, bunu bile sorgulayamıyorsun. Neden? İslam olduğun için. Geri kalmanın yegane sebebi budur. Etme ya, şu çık şu dinin Arap'ın, Arap'ın dininden ya. Türk olarak çık ya. Özüne dön, kendine dön ya. Ya gene bir şeye inan kardeşim, gene bir şeye inan da şu pis dinin içerisinden bir çık ya. Seni ne hallere soktu ya. Dünyaya oyuncak oldun ya. Herkes götünden geliyor. Gittin Çin'den para getiriyor ya. üç dört milyar para alıp geliyor Çin'den. Günü kurtarmak için. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz mallara göre zam yapıyor. Bırak şunu. Bırak şunu. İlime sarıl, bilime sarıl ya. Yapma, etme, etme kardeşim ya. Etme ya. Bu kadar öngörüsüz, bu kadar beynini böyle cendere içerisine atamazsın ya.
İnsansın ya. Diğer insanlarla ne farkın var arkadaş? Diyor ki o Kuran'ın ne suçu var, İslam'ın ne suçu? Kuran, İslam olduğu için o ülkeler öyle işte. O insanlar öyle. Olmasa sorgulayacak. Düşünecek, beynini kullanacak, üretecek. Bütün İslam ülkeleri ya, bütün İslam ülkeleri Almanya kadar mal üretemiyor, Japonya kadar mal üretemiyor. Bunu düşünün biraz ya. Yapmayın, etmeyin arkadaşlar ya.